Kankilerim selamünaleyküm, GEBLO ile AYŞO kanalına hoş geldiniz, safa getirdiniz. Bugün arkadaşlar Ayşo Reis benim karşıma öyle bir V S ile çıktı ki dedi ki ben silahları kullanamıyorum. Artık benim karşıma silahlı V S'lerle gelme. Ben oynamasını bilmiyorum ama seni tavayla yenerim dedi.
Ben mi demişim onu? Siz dediniz abi.
Hem de futbol sahasında tavayla yenerim.
Harbiden sen az önce dediklerimi dedin mi?
No, no, no. Wait, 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 wait.
Az önce dediklerini demedim bu arada arkadaşlar. <laughs> Niye katılmış gibi yaptım ben? Öyle bir şey yok. Silahla da yenerim. R P G ile zaten ezer geçerim. Ama tavayla da seni ne yapayım? Omlet mi yapsam aşkım? Sucuklu yumurta mı? Ne istersin?
Gülüm tavada beni saç tava yap, kızartma yap bende. Ya ne istiyorsan yap gülüm ama yenemeyeceksin. Tava kullanma profesörü benim arkadaşlar. Fırlatı aldığım zaman hedefe kilitleniyorum. Nokta atışı. Ben nereye fırlatırsam fırlatayım tava ya da pala gideceği yönü biliyorum ve hedefin kafasına zınk.
Allah belanı vermesin.
Seni krep yapacağım tavayla. Palayla da çilekleri kesip üstüne koyacağım aşkım. Hazır mısın?
Al işte. Arkadaşlar haritamız burası. Görmüş olduğunuz üzere halı sahanın içerisinde birebir bir şekilde Ayşo Reis'le tava versus atacağız. Tabii ki bunun bir cezası olacak mı? Olacak. Saat şu anda kaç? Gecenin iki buçuğu, sıfır iki otuz üç. Kankiler bu saatte bile sizlere video çekmeye çalışıyoruz.
Adam, adam.
Sizden rica ediyoruz. Şu an videoyu durdurup bir like atıp kanala abone olup bir de bildirimleri açarsanız var ya.
Cansınız can.
Adamın dibisiniz ne canı be.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Bence şu an abone oldular ve hazırlar krep yapmama. O zaman geçelim mi? Çok heyecanlıyım ben.
Sen ceza için hazır mısın? Bugün karnım aç değil.
Nasıl değil? Senin karnın aç değil.
Bugün canım tatlı çekiyor.
Ee, karnın aç olmasa da yiyecek bir şey, başka bir ceza ver artık, yeter ya.
Canım harbiden arkadaşlar bir saniye durur musunuz?
Ben senin tatlın değil miyim?
Geçenlerde gülüm şu görmüş olduğunuz ne derler buna? Kil tava mı derler? Çökelek mi derler?
Ne o?
Gülüm bunun ismi ne oldu ya? Sütlacın içine konulduğu şey var ya. Kiremit.
Ulan a- adını unuttum şu an, biliyor musun?
Ben de adını unuttum. Bunun adı neydi ya? Kiremit de sütlaç mı diyeyim artık? <laughs> Hani üstü yanık oluyor ya sütlacın.
<laughs>
Arkadaşlar işte bundan yedim. Bu çok güzeldi, efsaneydi. Şimdi bunun fiyatını şuraya da kitlemek istiyorum.
Ya böyle bir şey var mı ya? Devamlı ya.
Pahalıdır o.
Pahalıysa pahalı gülüm. <laughs> Beni ilgilendirmez ki. Sen kazan. Sen istediğini yaptır.
Tamam, ben de o zaman senden ne istiyorum biliyor musun?
He.
O tatlıdan değil de ben o tatlıyı sevmiyorum. Yarın bir kilo baklava alıp babamla karşılıklı yemek için bir kilo baklava ne kadarsa zınk trink atıyorsun bana.
Ya bir kutu sütlaç bir kişilikle bir kilo baklava bir mi gülüm?
Kabul mü?
Bir kilo baklava dokuz yüz sekiz yüz bin lira ya.
E, ben babamla yemek istiyorum. Tam yarım kilo olsun.
Tamam arkadaşlar söz. Söz yollayacağım, videosunu da çekeceğim, sana atacağım, tamam.
Fıstıklı istiyorum.
Tamam hayatım. Arkadaşlar like attıysanız arkanıza yaslanın. Çerezinizi, bisküvinizi, yemeğiniz varsa yemeğinizi alın. Güzel eğlenceli bir video olacak. Haydi o zaman reis.
Videomuza geçelim.
Geçelim. Ay şuraya sen ben kendine bir tane futbolcu seç. Çabuk.
Quaresma.
Adamsın Quaresma.
Bak siyah beyaz formam ve iki numarayım.
Quaresma mı? Ben de iki numarayım. O zaman arkadaşlar ben de bir diğer Portekizli dünya yıldızı olan Cristiano Geblo'yum. Gülüp üç, iki, bir başla.
Gel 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 gel.
Gel gel gümüle gel.
Bak nasıl çalım atıyorum şimdi sana.
Gel gel gümüle gel.
<gasps> Ulan sen pala mı aldın?
Gel gel gümüle gel. Böğrüme domdom kurşunu. Zınk. Allah. Allah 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 Allah.
Ee şimdi? Ulan niye koşmuyor? Bir dakika koşmadı. Koşmadı.
<laughs>
Bekle. Arkadaşlar ilk krebi yapmaya ben hazırım. Siz de hazırsanız.
Hazırsanız arkanıza yaslanın.
Palayı bırakır mısın? Palayı bırakır mısın?
İstediğimi alırım.
Bırakın ya. Diskotek vardı. Bırakın abi yeter, tamam uzatma fazla.
Gülüm.
Pala daha uzun olduğu için direkt kesiyor beni.
E sen de al gülüm. Al al bak burada döner yapayım senden.
Hayır ben tavayla krep yapacağım seni.
<laughs> Yapamazsın ki.
Nasıl yapamazsın ki?
Nasıl lan, nasıl fırlattım ya.
Ahanla birinci krep. Seni on katlı krep yapacağım. Üstüne de çilek doğrayacağım palayla. Gel bu ikinci kat.
Bu arada kask ve yeleğimiz olmadığı için arkadaşlar maalesef ki tek yiyoruz. Zunk. <laughs>
Şu an kaç kaç durum?
Durum ben dördüm, sen kaçsın bilmiyorum.
Ben niye rushlıyorum hep?
E sen Allah Allah zaten ufacık alandayız gülüm. Ne yapıyorsun ya, fırlatmıyor ya.
Bu üçüncü kat kanki.
Ne üçüncü katı gülüm? Krepte üç kat ne ya? Oh.
Seni kat kat yaş pasta gibi yapacağım. Nasıl? İki tane yedi ölmedi. Çok saçma bir şey.
<laughs> Nasıl arkamı dönüp vurdum ama.
Üç kat yaptığıma göre bence şimdi bir çilek dilimleyebilirim şu palayla.
Ulan ben de senden yumurta yapacağım şimdi.
Gel bakayım.
Yumurtayı çırpıyoruz arkadaşlar. Yağ döküyoruz tavamıza. Yumurtamızın üzerine tuzu da döktükten sonra böyle geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. E şuraya da tavaya. La dursana. <laughs>
<laughs> Lan, ulan atacağını zannettim ben.
Döküyoruz. <laughs>
Nasıl attın?
Vallahi attım, çok yakın mesafe olduğu için.
Sen yerinden oynamayacak mısın böyle? Ben mi rushlayacağım sana?
Sen daha avantajlısın. <laughs>
Şu an çok sinirlendim.
Harbiden
Artık önüme ne gelirse.
senden de güzel omlet oluyormuş gülüm ha. Nasıl ya?
Çilekleri de kestiğimize göre kankiler. İlk krebiniz afiyet bal şeker olsun.
Ya ne çileği? Ya kreple çileğin ne alakası? Sen yemek yapmasını bence bilmiyorsun ha.
Krepli çilek nutellalı tatlı krep yapıyorum.
Sen waffle yapıyorsun bence.
Aynen aynen neler yapıyor.
Waffle'a benzer bir şey. Krep. Lan!
<laughs> Öyle bir vurdum ki arkadaşlar cenazesi ayakta kalktı.
Cenazesi ayakta kalktı. Şimdi var ya senin cenazen bu futbol sahasında kalk.
Bak bak hareketlere bak, hareketlere.
Dur lan tavayı almıyor.
<laughs> Sen ne yaptın?
Ama tavaya almadı. Şu palayı bir bırakabilsem elimden. Dur hele.
Sen şimdiden sütlacı söyleriz. Arkadaşlar futbol topunun üstüne çıkıyoruz şöyle. Herkes geliyor ve ölüyor.
Ya ben rushlamıyorum abi.
Headshot.
Olduğun yerde duruyorsun, tamam mı?
Uğraştama tam orada dur.
Ya bir git bir git yavrum bir git, öyle bir şey mi olur?
Sen ne yapıyorsun? Sen şöyle sabit duran sensin. Ben dedim ki. O!
Kanka benim şarj aletini gördün mü?
Ulan ben karşıdan doğacak sandım.
Bir bakmışsın arkandayım, ensendeyim.
<laughs> Ne yapıyorsun sen?
Lan ama niye yatıp duruyor benim <laughs> karakterim ya? Bak şimdi çalım atacağım sana. Hazır mısın?
Hadi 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 hadi. Chris. Ulan kafası eğik kaldı.
Oldu, attım. Çizgiden geçemiyorum.
Lan.
Öldün ki. Öldün ki. Hadi bakalım. Hadi. Benim tablet kafayı yedi herhalde.
Hadi kaleden kaleye fırlat yapalım gülüm.
Tamam. Hazırım ben.
Ama bak sabit duracağız. Önce sen at istiyorsan bak sabitim.
Sabit dur.
Tamam.
Bir dakika. Çok uzak. Şöyle bir kalenin şurası.
Öyle yok.
Uzak.
Oho gülüm. At hadi. Hadi ama ne bekliyorsun?
Umarım tutmuştur.
<laughs> Dur hadi şimdi bende sıra.
<laughs>
Bak sabit duracaksın reis. Hop. <laughs>
Ulan. Tam bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Hadi bekliyorum.
Kalenin içinde durunca denk gelmiyor.
Beni ilgilendirmez. Oğlum vurdu.
Haydi. Gol, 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 gol. Sıra sende.
<laughs> Komik değil miydi?
Komik miydi bu?
Bence komikti.
Bu komik değil mi? Komik mi bu ya? Komik değil mi bu?
Şimdi orta sahayı geçiyorum.
Kaleci Muslera. Muslera kalecinden açıldı şu anda. En şu yaklaştı şu anda.
Lan fırlatta kalmış.
<laughs> Allah harbiden kahretmesin.
Bak kahretsin. Yere yat. Yere yatmak sana yakışıyor mu lan? He? Senin gibi bir, bir futbolcuya bak bak seyircinin arasına dalmış.
Thiago Geblo taraftarları selamladı. Ne oldu ya? Gerçekten gülüm kaleden kaleye oynayalım ama uçmacı olsun, anladın mı? Bak dur bir dakika dur reis.
Nasıl uçmacı olsun ya?
Yani hareket etmek serbest.
O nasıl olacak?
Bak şuraya kadar gelebilirsin, ceza sahasının ucuna kadar. Bak aşağı fırlatacağım ya sana. Mesela zınk kaçtın sen toptan. Sonra ben çalımladım, çalımladım, çalımladım. Geliyorum böyle. <laughs>
Zı- Oha, bu çok iyiydi. Ama ben sinirlendim. Kaleden kaleye falan oynamam ben.
Biz de kaleden kaleye oynamayalım. Lan nasıl ya? Gel buraya gel.
Ulan bak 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 çalıma bak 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 bak. Ben yılların futbolcusuyum lan.
Baban da mı böyle futbol oynadı be şurayı?
Biliyorsun iyiyimdir. Bu arada benim on kilim var. Hiç bakmıyoruz ama senin kaç kilin var?
Ben de sandım ne diyecekti biliyor musunuz arkadaşlar?
<laughs>
Ben ufakken kadın futbol takımındaydım. İşte çok iyi oynardım.
Bak bak.
Forvet oyuncusuydum.
Sen var ya hain bir domdomsun gerçekten ya da zalim bir domdom. Sen çalım atmalı oynasana ya. Hadi çalım at.
Hadi tam atıyorum hadi biraz da sen fırlatan istiyorsan.
Sen saldır oynayacaksın mı?
Ben saldıracağım.
Gel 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 gel.
Nasıl? Ne?
Oğlum zormuş lan bu.
Ya ne sandın reis? Zoru hemen yaparız ama imkansız. Sadece birazcık vaktimizi alır. Arkadaşlar sütlacımın siparişi birazdan gelecek sanıyorsam.
Nasıl bu kadar eminsin? Senin kaç kilin var ki?
Benim var ya şu anda otuz beş kilim var.
Ye şaka mı?
Yani otuz beş olmasa da yirmi beş.
Yemin etsene yirmilerde misin?
yirmi beş olmasa da yirmi iki.
Ulan ona göre savaşacağım. Söylesene.
Gülüm bence sen bırak bırak cidden bırak.
Ben bırakmam. Son dakikaya kadar.
Hayır, hayır.
Anladın mı? doksan artı üçe kadar oynarım.
Bu maç bitecek. O nasıl? Ne?
Hadi bakalım.
Hakem yok mu? Hakem, hakemi çağırın abicim, böyle bir şey olamaz. Kırmızı kart abi.
<laughs>
Yarın babişkonla birlikte bir kilo baklava yiyemeyeceğim mi?
Ya da Lan kalksana yerden, yılan mısın?
Lan ne reis? Allah Allah. Foul yaptım. Allah önüme geldi.
Ya kalk yerden ya, ama kalk dedim sana bak. Canımı sıkma, kalk.
Allah!
Lan nasıl? Ama çok saçma, ama çok saçma.
Ya şu an izleyenler diyecek ki bilerek veriyor ya. Vallahi de billahi de arkadaşlar oynuyor şu anda yani.
Kankiler vallahi oynuyorum lan, bu kadar da oynamayı biliyoruz ha.
<laughs>
E. Oh be, şükürler olsun.
Kaçsın şu anda?
altı dakika on beş sayayım lan sen.
Ben yirmi yediyim gülüm. Şöyle bir şey yapalım mı? Eğer ki bak çekişmesiz geçtiği için sen fırlat da benden bir kill alırsan on sayı ekleyeceğim sana.
Ama vurma, ama vurma.
Ya niye vurmayayım gülüm, Allah Allah, vs atıyoruz burada. Fırlat da benden bir sayı on kill ekleyeceğim bak, artı on kill.
Ama ben fırlattı oynayamıyorum işte, sıkıntı o.
Ya işte alırsan artı on kill diyorum sana. O yemin ediyorum bilerek vermedim.
Yemin ederim on altıydım, yirmi altı oldum. Kaç sayısın şu an?
Ben yirmi sekiz nasıl? Vallahi bilerek vermedim ama nasıl?
Ben karışmam. Bir tane daha fırlat atarsam on sayı kabul mü?
Kabul değil artık değil gülüm, çekişmeli oldu şu anda yani.
<laughs>
Öyle olmaz arkadaşlar.
O zaman bir dakika.
Şimdi başladı yani V S.
Kaç oldun sen?
Ben yirmi dokuz, sen yirmi altı. Kılıcını çıkardı GEBLO T V ve Ayşo Reis'i elek etti.
Duvarda elek mi olur, el kızı melek mi olur?
<laughs> Çok komik geliyor.
Lan nasıl? Ama raşla bak, durma öyle, durma. Durma bak. Delirtme beni bak, oynasana sen.
Gel gel gümüle gel, gel gel gümüle gel, gel gel gümüle gel, bölüme domdom kurşunu.
Ya palayı bırak. Palayı bırak. Palayı bırak.
Güm güm gümü gümüle, güm güm gümü gümüle.
Ya <laughs> ağlayacağım ya.
Ney ney ne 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 ney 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 ney. Reis şaka maka bir yana. Artık çok <laughs> falan üstünden zıplıyor. <laughs> Hadi fırlat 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 fırlat. Fırlat artı beş sayı diyecektim ama kaybettin hakkını.
yirmi yediyim, yirmi dokuz musun?
Ben ne yirmi dokuzu ben otuz üçüm.
Ne?
<laughs>
Kabul mü on sayı? Fırlat. Ya kabul mü?
Hayır beş sayı. beş sayı veririm.
Yemin et.
Tamam hadi on sayı olsun lan. Tamam hadi. Hadi. <laughs> Hadi.
<laughs> Of ya. Ama dibime kadar girme işte.
Tamam bir on sayı daha, yani bir fırlattı daha kill al gülüp on sayı.
Çok sinirliyim. Şu an kaçsın ki?
Ben otuz altıyım zaten, alana kadar arkadaşlar elli falan olurum.
Lan ne zor işmiş.
Oh lan eğildim ya arkadaşlar, yanımdan geç, sayılmaz ha bu reis.
Bu beni hayır alakadar etmez.
Vallahi sabit durdum. Sayılmaz. <laughs> Vallahi sayılmaz.
Kaçsın kaçsın.
Beni ilgilendirmez.
Söyle kaçsın.
otuz altıyım ben.
Kaçsın. otuz altıysan ben de otuz sekiz otuz dokuz oldum. Hadi bakalım.
Yemin ediyorum ki saymam. Bak vallahi saymam.
Umrumda değil. otuz dokuzum.
Reis öyle bir şey yok. Niye diyeceksin?
otuz dokuzum. Kaç oldun? Susar mısın?
Ulan böyle eğildim geçer sandım, geçmedi ya.
otuz dokuz sayıda ben. Kaç diyorum? Kaç diyorum sayı?
Ben otuz yediyim. <laughs> Palaya koştu.
Kaç oldun? Kaç oldun yavrum?
otuz sekizim.
Ben hala öndeyim. Ne haber? Hadi hadi hadi. Öndeyim bak, oynaman lazım. Bak oynaman lazım.
Ben oyunu... Ben saymam ki. Boşuna şu anda var ya.
kırk. kırk sayı kankiler. kırk.
Beni ilgilendirmez. Hiç ilgilendirmez.
Beni hiç ilgilendirme. Moralim bir tık düştü senin. kırk sayıyım şu an.
Hayır abicim, moral düşmekle bir alakası yok gülüm.
İki fırlat, iki fırlat yapmışım.
<laughs> Ben sabahtan öyle fırlat yapıyorum.
Umurumda değil, sen bana kendin dedin. Önce beş sayı dedin.
Oh! Lan arkamdan geldi haine bak, zombi gibi geliyor.
Kaç sayı oldun? Şu an yenileceğim ya. Kaç oldun?
Ya ilahi adalet er ya da geç tecelli eder reis.
Söyle.
Söylemem, sana sürpriz olsun.
Lan söylesene.
Belki elli olmuşumdur.
Bir fırlat daha de. Bir fırlat daha.
<laughs> Lan bak hakem yok mu ya?
<laughs>
Vallahi başlarım böyle işin içine.
Nasıl? Nasıl? Hakem var mı? Gerçekten hakem var mı? Bu neydi lan böyle?
Hakem senin için geçerli de göre benim için olması gerekiyor. La gelme.
Nasıl çalım atıyorum?
Gelme. Bak, hasar bak. Vallahi sen bir şeyler yapıyorsun.
kırk bir. kırk bir. Hadi bakalım. Bu da kırk iki.
Lan
Hadi bakalım. Şu an var ya ben seni geçtim ki.
ben altmış yediyim ki. Ben altmış yediyim, altmış yediyim.
Geçtim ki.
<laughs> Ben sabahtan beri de sana şaka yapıyorum.
Nasıl altmış yedisin? Yalan konuşma bana.
Harbi diyorum, şaka yapıyorum sana. <laughs>
Bana yalan konuşma yavrum. Değilsin.
Değilsin abi, değil. Değilsin, değilsin.
Ağlama yar.
Kaç sayısın? Harbi dürüst konuş.
Ağlama. Ayşom.
Dürüst konuş.
Ayağımın dibine geldi. Ee?
Dürüst konuş.
Sabit durmama rağmen vuramıyorsun. Eh.
Dürüst konuş diyorum. Kaç diyorum sayı diyorum.
Bitti reis, daha iki dakikan olmasına rağmen bitti. Ben kırk beşim, sen yirmi iki. Artı iki on eklesek bile sen kırk iki oluyorsun. Ben kaç oluyorum? kırk beş oluyorum gülüm.
Ama daha iki dakika vardı.
Beni ilgilendirmez. Oyun bitti. Yani benlik bir problem yok şu an ortada.
Ama daha iki dakikam vardı.
Çok üzgünüm. Çok üzgünüm. Bir lobiye gelir misin?
Bu hakemden şikayetçiyim. doksan artı üç oynatmadı.
E, hakem oynatsaymış. Reis benlik hiçbir problem yok. İsmail abinin hesabına bak ya. Tavuk döner hesabı. Bu arada İsmail abinin hesabını verdik arkadaşlar. Onun videosu da yakında gelecek. Ne oldu gülüm?
Ben kabul etmiyorum. Etmiyorum.
Öyle bir şey yok. Bak gülüm, senden rica ediyorum ve istirham ediyorum. Sütlacımı söyle de.
Oynanmayan dakikaları oynatmadı hakem. Anlıyor musun?
Kiremitte sütlaç istiyorum. Kiremitte.
Şimdi ben sana <laughs> kazanda sütlaç gönderirdim aşkım da. Adaletli değil. Oyun daha bitmemişti.
Allah Allah, adaletli değil diyor ve ben Ayşe'ye iki tane on sayı alabilmesi için fırsat tanıyorum. Böyle saçma bir şey olabilir mi?
Lan belki ben iki dakikada, iki buçuk dakikada o üç sayıyı alacaktım, geçecektim seni.
Alabilecek insan oyunun başından beri alabilir.
Tamam susar mısın? Oyuna palayla başladın, benim moralimi bozdun. Bu maçın rövanşı olacak, tamam mı? Şimdi sütlaçını da söylüyorum.
Sabaha kadar olsun arkadaşlar. Ben sütlacımı ağzımın tadıyla yiyeceğim.
Güveçte, güveçte söylüyorum sütlacımı.
Aa doğru, ismi Güveç'ti la, doğru doğru.
Söylüyorum yavrum.
Sen Zalim Hikmet amcayla bugün rüyanda baklava yediğini düşün gülüm babişkonla.
Babişkoma derim, yarın bir kilo alır.
E alsın. Alsın kardeşim, beni ilgilendirmez.
E senin cebinden yemek daha tatlıydı.
Neyse kankiler, sütlaç gelsin de Ayşe Reis'in cebinden Sütlacımızı yiyelim. Evet arkadaşlar, siparişimiz geldi. Ayşe'cim şimdiden kesene bereketler olsun. Çok teşekkür ediyorum. Şunu şöyle bir açalım. Oho, üstünde ne yanık var ya.
Afiyet olsun aşkım aşkım, güzel mi?
Güzel ne kelime. Abi muhteşem ya. Kaşığım nerede, çatalım? Ha burada. Şunu bir açalım arkadaşlar.
Yine bir gün Ayşe Reis kaybetmiştir. GEBLO Reis de tıkınıyordur.
Ama ne yapayım gülüm. Ya gelme kardeşim, içerik bulamıyoruz. Bu tarz içeriklerle geliyorsun, zararlı sen çıkıyorsun gülüm. Normal V S de atabilirdik yani. Arkadaşlar kimse kusura bakmasın. Siz çok istiyorsunuz benim tadım yapmamı. Zaten bir tane iki tane kaşık alacağım, sizin için bırakacağım.
Afiyet bal şeker olsun yavrum.
Reis böyle bir şey olamaz.
Bu arada ben sütlaçı hiç sevmem. O yüzden canım çekmedi. Ama kankilerimizden canı çeken varsa kankiler kusura bakmayın. Yine bir V S ve yine Ayşe Reis yenildi. Sen yemeğe devam et yavrum. Ben kapanışı yaparım.
Aa. Vallahi yemeyip yanında yatmak istiyorum. Hani öyle bir cümle vardır ya. Neyse bıraktım kankiler, ayıp olmasın.
<laughs>
Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, kankiler bir yüz bin olamadık harbiden. Bir abone tuşuna basın be. yüz bin olalım artık şu yeni yıla da girmeden.
Vallahi be kankiler ya. O zaman arkadaşlar bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.